Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte elmalı kış pastası hazırlıyoruz. Hem elmalı hem kremalı enfes bir kış pastası oluyor. Pastamız için 6 adet elma kullanıyorum. Büyük boy gördüğünüz gibi elmaların kabuklarını temizliyorum. Elmaların kabuklarını temizledikten sonra rendenin iri tarafından rendeliyorum. Bütün elmaları rendeleyip hazırladım. Şimdi geniş bir tavaya alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ocağa koyup elmaları pişiriyorum. Ara ara karıştırarak elmalar kendi suyunu salıp çekinceye kadar elmalı harcı pişiriyorum. Bakın elmalar kendi suyunu saldı ve çekti. Çok güzel pişti, yumuşadılar. Artık elmalı harcımız hazır. Pişirmiş olduğum elmalı harcın içine bu aşamada bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine elmalı harcı koyup düzlüyorum. Tepsinin tabanını komple elmalı harç ile kaplıyorum. Hiç boşluk kalmayacak şekilde, ince bir tabakada olacak şekilde harcımızı yayıyoruz. Spatula bir kaşık kullanırsanız gördüğünüz gibi daha pratik ve kolay olacaktır. Bütün elmalı harcı tepsinin içine yaydım. Hiç boşluk kısım kalmadı. Şimdi kenara alıyorum. Üzerinin kek harcını hazırlıyorum. Kek harcı için 3 adet yumurtayı çırpma kasesine koyuyorum. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri çırpıcı yardımı ile rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Rengi açıldıktan sonra 1 çay bardağı süt ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum.
1,5 su bardağı un ekliyorum. 1 paket vanilin, 1 paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Malzemeler karışıncaya kadar tekrar çırpıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ilk önce etrafı kirletmemesi için. Daha sonra çırpıcının düşük devrinde sadece karışıncaya kadar çırpma işlemine devam ediyorum. Ve kek harcımız bakın hazır. Kıvamını kontrol ediyorum. Bakın akışkan kıvamlı, yumuşak dokulu bir kek harcı oldu. Hazırlamış olduğum harcı elmalı karışımın üzerine koyuyorum. Harcı üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Düzledikten sonra şöyle hafif sallıyorum eşit olması için. Artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 175 derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. İnce bir kek olduğu için çok çabuk pişiyor. Bakın kekimiz pişti. Üzeri bu şekilde kızardığında bir kürdan batırırsanız pişip pişmediğini rahatlık ile kontrol edebilirsiniz. Benim fırınımda 15 dakikada pişti. Fırına göre bu süre değişiklik gösterebilir. Fırından çıktıktan sonra 5 dakika bekliyoruz ilk sıcağının çıkması için. Ve üzerine ayrı bir yağlı kağıt kapatarak ters çevirerek tepsiden alıyorum. Bakın sıcak sıcak yapıyoruz bu işlemi. Sadece 5 dakika beklettim. Fırından çıktığında hemen hazırlamamız gerekiyor. Şimdi yavaşça yağlı kağıdını çıkartıyorum. Yağlı kağıdını çıkarttıktan sonra altta kalan yağlı kağıt yardımı ile rulo yaparak sarıyorum. Rulo yaptıktan sonra bu şekilde tamamen soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Kremasını hazırlama işlemine geçiyorum. 3 yemek kaşığı tepeleme, 3 yemek kaşığı tepeleme un, 3 yemek kaşığı tepeleme nişasta, yarım su bardağı toz şeker ve 2 yumurta sarısını tencereye koyuyorum. Çırpıcı yardımı ile karıştırıp daha sonra yavaş yavaş 3 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Soğuk sütü ilave ederken ilk etapta yarısını ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldığında geride kalan sütü ilave edip tekrar karıştırıyorum.
Ve ocağa koyup pişirme işlemine geçiyorum. Kremayı ocağa koyduktan sonra sürekli karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Bu aşamada karıştırma işlemini kesinlikle bırakmıyoruz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bakın koyulaşmaya başladı. Koyu kıvamlı bir krema oluyor. Bu aşamada karıştırma işlemini kesinlikle bırakmayalım. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Artık koyulaştı, kaynamaya başladı. Bu aşamada içine tereyağını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tepeleme yeterli geliyor. Tereyağı ile birlikte bir paket vanilin ekliyorum. Ocağın altını kapattım. Çırpıcı yardımı ile karıştırarak yağ eriyinceye kadar devam ediyorum. Bu aşamada ocağımızın altı kapalı, açık tutmuyoruz. Kremanın sıcaklığı ile birlikte tereyağı eriyecek ve kıvamı daha yumuşak olacak bu aşamada. Yağ eriyinceye kadar karıştırma işlemine devam edelim ve artık soğumaya bırakıyoruz. Kremamızın tamamen soğuması gerekiyor. Krema buz gibi oluncaya kadar soğuttum. Ayrı bir kaba aldım ki çabucak soğusun. Kıvamını görüyorsunuz. Şimdi kremanın kıvamını açma işlemine geçiyorum. Bir poşet toz krem şanti ekliyorum. Toz krem şantiyi ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karışıncaya kadar çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra kremamız hazır demektir. Şöyle kıvamını toparlıyorum. Kremayı sıkma torbasına koyuyorum. Kremamız hazır. Kek de bu aşamada soğudu. Şimdi soğuyan keki artık bakın kağıdını açıyorum. Güzel bir rulo oldu. Bütünleşti. Üzerinde olan bakın bu kabukları temizlerseniz daha güzel bir görüntüsü olacaktır. Temizlemek zorunda da değilsiniz. Zaten üzerine bol pudra şekeri serpiyoruz. Sıcak katladığımız için bu şekilde yapışma dökülmeler olabiliyor. Şimdi bol pudra şekerini serptikten sonra rulomuzu dilimlere kesiyoruz. İki parmak genişliğinde dilimlere keselim.
Bakın harika bir dokusu var. Yumuşacık bir kek. Elmalı harç çok yakışıyor. Enfes bir tat oluyor. Bütün ruloyu dilimledikten sonra servis tabağına aldım. Servis tabağına aldıktan sonra şimdi üzerlerine kremadan sıkıyorum. Bakın harika bir krema. Bu kremayı istediğiniz pastalarınızda kullanabilirsiniz. Hem lezzetli hem kıvamı çok güzel, enfes bir krem oluyor. Bütün kremayı hepsinin üzerine paylaştırarak sıktım. Son olarak da süsleme işlemine geçiyorum. Bu aşama tamamen size kalmış. Fındık fıstık serpebilirsiniz, çikolata koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Nefis bir kış pastası hazırladık. Rulo elmalı kış pastası. Lezzetli güzel bir tarif, mutlaka denemelisiniz. Çay saatlerinize çok yakışacak. Akşam çayınızı yanına alabileceğiniz enfes, enfes bir pasta oluyor. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.